Bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Felsefe soruları çözmeye devam ediyoruz. Daha önceki videolarımızda felsefeyi tanıma, felsefeyle düşünmeyle ilgili sorular çözdük. Daha sonrasında varlık felsefesi ve bilgi felsefesi ile ilgili soru çözümleri yaptık. Bu videomuzda da bilim felsefesi ve ahlak felsefesi ile ilgili sorular çözerek kampımıza devam ediyoruz. Diyor ki, bilim bize sadece kuramsal anlamda önermeler ve formüller sunmaz. Bilim bunları elbette yapar ama daha da önemlisi bugün eldeki verileri yarının inşasında bir başvuru kaynağı olarak kullanır. Örneğin bugün sahip olunan tıp bilgileri ileride ne gibi gelişmeler olabileceğinin ipuçlarını taşır. Bugünkü astronomi bulguları ileride oluşacak tüm gök cisimlerinin hareketlerinin gün ve saatini kesin bir dille anlamamızı sağlar. Bu parçada bilimin hangi özelliği vurgulanmaktadır diyor arkadaşlar, lütfen dikkat. Bilimin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Bakın parçada ne diyor bize arkadaşlar? Bilim bunları yapar ama daha da önemlisi bugün eldeki verileri yarının inşasında bir başvuru kaynağı olarak kullanır. Yani bugün elimizde var olan bilgilerden hareketle ileride olabilecek şeyleri kestirmemizi, yordamamızı sağlar. Yordamak, tahmin etmek, kestirmek demek arkadaşlar. Bilimde bugün elimizde var olan bilgilerden yola çıkarak biz ileride olabilecek şeyleri kestirebiliriz. Ki buna öngörüde bulunma denir arkadaşlar. Dolayısıyla verilen parçada da bilimin öngörüde bulunmasına vurgu yapıyor. Bakın arkadaşlar. Tahmin etme, kestirme. Tahmin etme, kestirme öngörüde bulunmadır arkadaşlar. Tahmin etme, kestirme durumları bilimin öngörüde bulunma özelliğine işaret eder. Bilimler elde var olan bilgilerden hareketle arkadaşlar ileride olabilecekleri kestirmemizi, tahmin etmemizi, yani bizim bir şeylere dair öngörüde bulunmamızı sağlar. Verilen parçada da bundan bahsediliyor. Şimdi genelleyici olma, nesnel bir tutum izleme, öngörü sağlama, seçici davranma, akıl ve mantık ürünü olma. Verilen parçada mevcut bilgiden ileride olabilecekleri tahmin edebileceğimizden bahsediliyor. Dolayısıyla bu kesinlikle bilimin az evvel de dedim öngörüde bulunma, yani öngörü sağlama özelliğine işaret eden bir durum arkadaşlar. Genelleyici olmaktan, nesnel olmaktan, seçici ve akıl mantık ürünü olmaktan bahsediliyorum burada. Hayır. E bilimde bu gibi özelliklerden de bahsedebilirsiniz ama verilen parçada vurgulanan özellik Eldeki bilgilerden gelecekte olacakları tahmin etme, kestirme, yani öngörüde bulunma bilimin öngörü sağlamasıdır. Doğru cevabımız bu nedenle C seçeneğidir arkadaşlar. Gelsin bakalım bir diğer sorumuz diyor ki, doğa bilimlerinde bilim insanı olgular dünyasını araştırır. Bu araştırmacı, araştırmada önce tek tek olaylar gözlemlenir, olaylar arasındaki değişmez neden sonuç ilişkileri saptanır. Bu ilişki laboratuvarda yeniden gözden geçirilir ve doğa kanunu adı verilen genel yargılar biçiminde ifade edilir. İşte bu yöntem tümevarımdır. Buna göre tümevarımla inceleniyor olması olayların hangi özelliğinin bir sonucu olarak görülebilir? Bakın arkadaşlar, hemen buraya bir not düşeceğim. Tümevarım arkadaşlar, tümevarım özel bilgilerden yola çıkıp özel bilgilerden hareketle genel bir yargıya ulaşmaktır. Genel bir yargıya ulaşmak. Tümevarım arkadaşlar özel bilgilerden hareketle genel bir yargıya ulaşmaya işaret eder. O zaman tümevarımla inceliyor olması olayların hangi özelliğinin bir sonucu olarak görülebilir bakalım. İnsan yaşamını doğrudan etkilemesi. E bunun tümevarımla bir ilgisi var mı? Yok. Başka bir olayla ilişkili olmasının tümevarımla bağlantısı var mı? Hayır. Değişik yer ve zamanlarda tekrarlanıyor olması, tekrarlanması. Bakın arkadaşlar. Değişik yer ve zamanlarda tekrarlanan olaylar var. Mesela A yerinde A zamanında bir olay olmuş. B yerinde B zamanında bir olay olmuş. C yerinde C zamanında bir olay olmuş. Biz bunlardan yola çıkarak genel bir yargıya ulaşıyoruz değil mi? Tümevarımda mantık bu. Özel durumlara ilişkin bilgilerden yola çıkıp genel bir yargı ortaya koyuyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bilimlerde tümevarımın kullanılıyor olması bu olayların, bilimlerde incelenen olayların değişik yer ve zamanlarda tekrarlanıyor olmasından kaynaklıdır dersek doğru olur mu? Kesinlikle olur arkadaşlar. Aradığımız cevap C seçeneği olacak. Somut ve gözlenebilir olması, zihnin dışında objektif bir gerçekliği olması tümevarımla ilgili şeyler mi? Hayır. Tümevarımla ilgili durum değişik yer ve zamanlarda bunların tekrarlanıyor olması. Biz bu değişik yer ve zamanlarda tekrarlanan olaylardan yola çıkıp genel bir yargı ortaya koyuyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği oluyor arkadaşlar. Hemen gelsin bir diğer sorumuz.
Bir bilim insanı alanına giren konularla ilgilenirken herhangi bir statüye ulaşmanın peşinde olmamalıdır. Şayet bu istekler doğrultusunda bilimsel bir çaba sergiliyorsa bilimin amacına da hizmet edemez. Saygınlık kazanmaya, şöhrete kavuşma amacında olan bir bilim insanı toplumda imrenilen bir film yıldızı veya bir futbolcu olmayı tercih etmelidir. Bilimsel bilgi üretmedeki amaç bilme, anlama, insanlığa faydalı bilgiler sunma olmalıdır diyor. Bakın bilimde amaç arkadaşlar bilme, anlama, insanlığa faydalı olmaktır. Ün peşinde koşmak, şöhret peşinde, saygı statü peşinde koşmak bilim insanının yapacağı bir şey değildir diyor. Bunları yapacaksanız gidin şarkıcı olun, ne bileyim film yıldızı olun, futbolcu olun diyor değil mi arkadaşlar? Bilim insanına bu tür şeyler yakışmaz diyor. Bu parçaya göre bilimle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz bakalım. Bilim insanı araştırmacı bir kişiliğe sahip olmalıdır. Evet arkadaşlar, bilim insanı değil mi? İnsanlara faydalı olmak adına bir şeyleri araştırmalıdır. Bakın bilmeli, anlamalı diyor değil mi? Bilim insanının değeri toplumdaki prestijiyle ölçülür. Hayır, bunu eleştiriyor hatta. Bakın bu parçada bunu eleştiriyor. Ne diyor? Herhangi bir statü peşinde olmamalıdır diyor arkadaşlar değil mi? Dolayısıyla prestij peşinde olmamalı bilim insanı. Dolayısıyla buna biz ulaşamıyoruz, dikkat. Bilim bilme ihtiyacını gidermeye çalışmalıdır. Evet, bakın burada bilmenin anlamının önemine vurgu yapılıyordu. Bilim kişisel çıkar sağlama amacında olmamalı, insanlığa faydalı olmalıdır. Bilimin amacı insanlığa hizmet etmek, evet arkadaşlar. Dolayısıyla B seçeneğindeki ifade bu parçadan hareketle ulaşılabilecek bir ifade değil arkadaşlar. Doğru cevabımız bu nedenle bu soruda da B seçeneği oldu. Bir diğer sorumuz şöyle diyor ki, bilimin bir özelliği de birikimli olarak, olarak ilerleme göstermesidir. Bugün herhangi bir bilimin, örneğin tıp veya astronominin bundan kırk yıl önce olduğundan daha ileride olduğunu söyleyebiliriz. Buna karşılık bugünün sanatının geçen yüzyılın sanatından, bugünün ahlakının eski dönem ahlakından ileride olduğunu söylemek tartışmalıdır. Bu parça bilimle ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisini destekler diyor. Bakın arkadaşlar, vurgulanan şey ne? Bilim birikimli olarak ilerler diyor arkadaşlar. Bakın bilim birikir ve ilerler arkadaşlar. Yani bilim insanları arkadaşlar. Bilim insanları Hem daha önceden ortaya konmuş bilginin üzerine bir şey koyarlar, hem de o bilgileri daha ileriye taşımayı amaç edinirler arkadaşlar. Bundan bahsediliyor. Sanatta, ahlakta böyle bir şeyden söz edemezsiniz. Ama bilimde birikmenin yanı sıra bir ilerlemeden de söz edilebilir. Bakalım hangisi bunu destekliyor. Bilimin gelişmesinde bilim dışı unsurlar da yer alır. Hayır, böyle bir şeyden hiç bahsedilmemiş. Bilim insanları araştırmalarını önceki bulguları ileriye götürecek biçimde sürdürür. Kesinlikle arkadaşlar bakın birikimli olarak ilerleme gösterir. O zaman önceki bulguları ileriye götürecek biçim, biçimde araştırmalarını sürdürürler. Aradığımız cevap kesinlikle bu. Bilim rasyonel olmayan bir düşünceye dayanır. Rasyonel akılcı demekti arkadaşlar. Bilim akıl dışı bir düşünceye mi dayanıyor? Hayır. Bilim evreni bütünlüğü içinde açıklama çabasının ürünüdür diyor. Bilim evreni daha çok arkadaşlar farklı boyutlarıyla parçalar halinde inceler ki verilen parçada da bununla ilgili bir durum yok zaten. Bilim insanlarının doğa olaylarını kontrol altında tutma isteğine dayanır diyor. Böyle bir şeyden ziyade bilimin hem birikip hem de ileriye doğru gittiğine vurgu yapılıyor parçada. Dolayısıyla da cevabımız kesinlikle B seçeneği oluyor burada da arkadaşlar. Gelsin bakalım. Bir diğer sorumuz diyor ki, bilimi bir etkinlik olarak kabul eden Toulmin, bilimsel gelişmeyi tarihi ve sosyal çevrede, çerçevede inceler. Toulmin'e göre ihtiyaç duyulmayan teoriler yerlerini ihtiyaç duyulanlara bırakırlar. İhtiyaç duyulan teoriler ise deneylerin sürekli denetim ve kontrolüne bağlıdır. Nasıl ki canlılar uyum sağlamak için değişime uğruyorlarsa, kuramlar da ortaya çıkan yeni koşulların getirdiği sorunların çözümü için değişime uğrarlar. Buna göre Toulmin'in bilimsel düşüncelerin temelini aşağıdaki yargılardan hangisi oluşturmaktadır diyor. Bakın arkadaşlar parçada Toulmin'in neden bahsettiği söyleniyor bize. Bilimin yeri geldiğinde değişmeye açık olması gerektiğini, değil mi arkadaşlar? İhtiyacı gideremediğinde bilimsel verilerin yenilenebileceği, değiştirilebileceğine vurgu yapılıyor. Bakın ne diyordu? Kuramlar ortaya çıkan yeni koşulların getirdiği sorunların çözümü için değişime uğrarlar diyor arkadaşlar, değil mi? Bakalım, bilimsel bilgi içinde bulunan zamanın koşullarına ayak uyduramıyorsa değişebilmelidir. Kesinlikle vurgulanan şeyi bulduk mu hemen? Bulduk arkadaşlar. Parçada vurgulanan şey bu. Eğer ki bir bilimsel veri, bir bilimsel bilgi şu an benim karşılaştığım durumlara çözüm üretemiyor, içinde bulunduğum koşullarla örtüşmüyorsa bunun değişmesi gerekir. Parçada bahsedilen şey budur arkadaşlar. Doğru cevabımızı kesinlikle bulduk A seçeneğinde. Bilimlerin vazgeçemeyeceği yöntem tümevarım olmalıdır. Hiç tümevarımdan bahsediyor mu? Bakın bir önceki soruda tümevarımı konuştuk. Burada hiç bununla ilgili bir şey var mı? Hayır.
Bilimsel bilgi incelediği olaylara hiçbir öznellik katmamalıdır diyor. E böyle bir şeyden bahsediliyor mu? Hayır, bilimin yeri geldiğinde yenilenmesi, değişmesi, bulunduğu koşullara ayak uydurmasının öneminden bahsediliyor parçada. Bilimsel bilgi olayların incelenmesine dayalı bir bilgi olmalıdır. Bundan da bahsedildiğini söyleyemiyoruz. Bilimsel bilgi tek tek olaylardan genellemelere ulaşabilmeli ve mantıksal olmalıdır. Bakın burada da zaten arkadaşlar tümevarımdan bahsetmiş dikkat ettiyseniz. Değil mi? Tek tek olaylardan genellemelere ulaşmak zaten bakın tümevarımla ilgili bir şey. Dolayısıyla B seçeneğindekinden hiç de farklı bir ifade değil bu da. Dolayısıyla verilen parçada biz arkadaşlar bilimin bulunduğu koşullara ayak uyduramadığında değişebilir olduğundan bahsedildiğini görüyoruz. Doğru cevabımız da A seçeneği oluyor bu nedenle arkadaşlar. Hemen gelsin bakalım bir diğer sorumuz diyor ki Leonardo da Vinci kuşların anatomik yapısını ve uçuş biçimlerini yakından izleyerek havacılık çalışmalarının başlamasında önemli bir adım atmıştır. Arşimet hamamda yıkanırken tasın su üzerinde yüzdüğünü gözlemleyerek suyun kaldırma kuvvetine ilişkin yasayı bulmuştur. Newton elmanın ağaçtan düşmesinden esinlenerek yer çekimi yasasına ulaşmıştır diyor. Verilen örnekler bilimsel bilginin oluşmasında aşağıdakilerden hangisinin önemini belirtmektedir? Bakın arkadaşlar hiç seçeneklere bakmadan hemen dikkat edersek burada. Ne diyor? Leonardo da Vinci kuşların anatomik yapısını ve uçuş biçimlerini izleyerek havacılık çalışmalarını başlatmış. Arşimet hamamdaki tasın suyun üstünde duruşunu görerek suyun kaldırma kuvvetine gitmiş. İşte Newton elmanın daldan düştüğüne tanık olunca yerçekimi kanununa gitmiş buradan. Dolayısıyla bilim insanların arkadaşlar gözlemlerine, deneyimlerine dikkat çekiyor değil mi? Gözlem, deney, bilim insanlarının arkadaşlar deneye, gözleme dayalı bilgiler elde ettiğinden bahsediyor. Bakalım bilimsel bilgi oluşmasında neyin önemi belirtiliyor? Gözlemin, deneyin önemi belirtiliyor. Seçici davranmanın hayır. Birikimli olarak ilerlemenin hayır arkadaşlar, bundan bahsedilmiyor. Olaylara eleştirel yaklaşmanın hayır. Düşünmenin ilkelerine dikkat etmenin hayır. Mantıksal ilkelerden de bahsedilmiyor. Neden bahsediliyor? Bilimsel bilginin gözlem ve deneylere dayanıyor olmasından bahsediliyor parçada. Dolayısıyla da doğru cevabımız bu soruda da D seçeneği oluyor arkadaşlar. Hemen gelsin bir diğer sorumuz diyor ki: evrensel ahlak yasasını Tanrı sevgisiyle temellendiren Spinoza'ya göre Tanrı mutlak olarak özgürdür. Çünkü yalnız kendisi tarafından belirlenmiştir. Bu nedenle onu hiçbir şey etkilemez. Oysa insan başka şeylerin sürekli etkisi altındadır. İnsanı bu doğrultuda olumsuz etkileyenlerin başında da tutkuları gelir. Çünkü tutkular insanı edilgin, güçsüz ve köle yapar.
Spinoza'ya göre ahlakın temel işlevi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın arkadaşlar, insanı e, edilgin, güçsüz ve köle yapan şeylerden kurtulmak gerekir diyor adam, değil mi? Yani tutkulardan arınmak, sıyrılmak gerekir diyor. Buna vurgu yapıyor. İnsanı özgür kılacak yolları belirlemek. Bakın ahlakın temel işlevi arkadaşlar insanı özgür kılacak yolları belirlemektir diyebilir miyiz? Hayır. İnsanı acıdan uzaklaştırıp hazza yöneltmektir diyebilir miyiz? Hayır. Toplumsal çıkarları bireysel çıkarlardan üstün tutmaktır diyebilir miyiz bu parçada? Hiç toplumsal yarardan, bireysel şeyden bahsediyor mu? Hayır. Bilgi aracılığıyla insanı mutlu bir yaşama hazırlamaktır demek mümkün mü? Hayır. Ama ne diyor? İnsanı tutkuların esiri olmaktan kurtarmak diyor. Bakın arkadaşlar, İnsan başka şeylerin sürekli etkisi altındadır ve bundan kurtulmadığında da arkadaşlar ahlaklı olamayacak. Dolayısıyla ahlakın temel işlevi insanı tutkuların esiri olmaktan kurtarmaktır demek mümkün. Doğru cevabımız burada da E seçeneği oluyor dolayısıyla. Hemen gelsin bakalım bir diğer sorumuz. Diyor ki arkadaşlar, uzun yıllar kölelik pek çok toplumda kabul görmüştür. Oysa bugün insanlık dışı olarak kabul edilmektedir. Bununla birlikte tecavüz, cinayet, hırsızlık gibi eylemlerinde iyi ya da kötü olarak tanımlanması kültürlere göre değişmektedir. Eski Yunan'da bir erkek çocuğun hırsızlık yapması doğal karşılanırken başka bir toplum hırsızlık yapan kişiyi toplum dışına itebilmektedir. Bundan dolayı bütün insanlara yönelik olan bir ahlak kuralından bahsetmek ne kadar doğrudur? Bu parçadan ahlakla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Bakalım. Ahlak subjektif bir nitelik taşır diyor arkadaşlar. Bakın subjektif arkadaşlar öznel. Yani kişiden kişiye farklılık gösterebilir demek, değil mi? Dolayısıyla biz burada ahlakın kişiden kişiye, toplumdan topluma farklılaşabileceğinden bahsedildiğini görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir şeye ulaşabiliyor muyuz? Evet, ulaşıyoruz. İyiye verilen anlam görecelidir. İşte göreceli olmak zaten kişiden kişiye değişmektir arkadaşlar. Bundan bahsediliyor. Ahlak yargıları toplumsal değerlere bağlıdır. Doğru mu? Doğru. Evet, toplumdan topluma değişiyor diyor. Her toplumun ahlak anlayışı ortaktır diyor arkadaşlar. Bakın böyle bir şeyden hiç bahsediliyor mu? Hayır. Üstelik tam bunun tersi. Yani her toplumda ahlak anlayışının farklı olabileceğinden bahsediliyor. Evrensel ahlak yasasından bahsetmek mümkün değildir. Evet arkadaşlar, evrensel bir ahlak yasasından, yani herkes için geçerli bir ahlak yasasından bahsetmek mümkün değil. Bakın burada vurgulanan şeyin arkadaşlar görecelik.
Burada vurgulanan şey görecelik. Dolayısıyla göreceliği gördüğünüz, fark ettiğiniz yerde arkadaşlar bakın. Görecelilikten bahsettiğini, yani aynı durumun kişiden kişiye, toplumdan topluma farklı algılanabildiğini görüyorsanız kesinlikle arkadaşlar her toplumun ahlak anlayışı ortaktır gibi bir yargıya zıt bir durumdan bahsedildiğini düşünmelisiniz. Dolayısıyla burada ahlakın toplumdan toplumdan, kişiye kişiye, toplumdan topluma, kişiden kişiye farklılaşabileceğinden bahsediliyor bize. Dolayısıyla da bu durum kesinlikle arkadaşlar her toplumun ahlak anlayışının ortak olduğu gibi bir sonuca karşı bir tezdir. Doğru cevabımız bu nedenle D seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Gelsin bakalım. Bir diğer sorumuz ne diyor? İnsan eylemleri meydana geliş, yöneldikleri erek ve değerler bakımından bazı felsefi sorunlar içermektedir. Bu sorunları gören filozoflar daha ilk çağdan beri bunları anlamaya ve açıklamaya çalışarak insan eylemlerini iyi kötü, özgürlük, sorumluluk, erdem, vicdan gibi kavramlarla sorgulamışlardır. Böylesi bir, sor- böylesi bir sorgulama yapan felsefede pratik felsefe ya da ahlak felsefesi denmiştir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi ahlak felsefesinin alanına giren bir soru değildir? Bakalım. İnsan eylemlerinin ereği ve yöneldiği değer nedir? İnsan eylemlerinin ereği, amacı nedir? Yöneldiği değerler nedir? Ahlak felsefesi bunu irdeliyor mu? Evet, irdeliyor arkadaşlar. İnsanın ahla, insanın ahlaki eylemlerde bulunurken iradesi özgür müdür? Özgürlük problemi ahlak felsefesinde ele alınıyor mu? Alınıyor, burada da bahsediyor. İnsan iradesinin verdiği eylem kararının sonuçlarından sorumlu mudur? Evet, sorumluluk yine ahlak felsefesinde bizim üzerinde durduğumuz bir süreç. Ahlaki olan eylem ile olmayanı birbirinden ayıran vicdan gibi bir ölçüt var mıdır? Ahlaki eylemi belirleyen ölçüt nedir? Bununla da ilgileniyor muyuz? Evet. Aklın belli bir alanda elde ettiği düzenli ve sistemli bir bilgi mevcut mudur? Bakın bu ancak arkadaşlar bilgi felsefesinin, yani epistemolojinin ilgilenebileceği bir soru olur. Değil mi? Bu ancak bilgi felsefesinin ilgilenebileceği bir soru olabilir arkadaşlar. Bakın ahlak felsefesinde biz nelere bakıyoruz? İşte iyi, kötü, özgürlük, sorumluluk, özgürlük, sorumluluk, insan eylemlerinin amacı, değil mi? Ahlak felsefesinde arkadaşlar ele alınan temel hususlar ana hatlarıyla bunlardır. Dolayısıyla bakın bir alanda elde edilen bir bilginin, sistemli düzenli bir Bilginin mümkün olup olmadığı, bunun mevcut olup olamayacağı gibi bir sorgulama, bilgiye dair bir sorgulama epistemoloji yani bilgi felsefesinde ancak ele alınabilecek bir sorudur. Dolayısıyla ilk dört seçenektekiler ahlak felsefesinin ilgi alanına giren sorularken E seçeneğindeki soru epistemoloji yani bilgi felsefesiyle ilgilidir. Lütfen dikkat arkadaşlar. En büyük erdem bilgeliktir. Ancak bilgi olan kişi iyi ve mutlu yaşayabilir. Akla ve doğaya uygun davranabilir. Dört çeşit erdem vardır. Doğruyu seçme, sabırla katlanma, ölçülü olma, adil olarak paylaştırma. En doğruyu seçen, en ölçülü davranan, en sabırla katlanan, en adil paylaştıran ise doğadır. İşte bunun içindir ki doğaya uygun davranmak gerekir. Bunun dışında kalan zenginlik, saygınlık, ün, bedensel zevkler hiçbir değer taşımaz. Buna göre erdemli bir kişide aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Kendi kendini kontrol edebilir mi? Edebilir tabii ki arkadaşlar, değil mi? Kendi iradesiyle kendini kontrol edebilir. Eylemlerinde rasyonel ve doğal olur mu? Evet arkadaşlar. Rasyonel, akılcı ve doğaldır. Tavır ve tutumlarında dengeli olması beklenir. Ölçülü olmaktan kastımız bu. Ölçülü ve bilgili davranışlarda bulunmak zaten C'ye gayet paralel bir ifade. Bu da var. Toplumda değer gören bir insan olmayı istemek. Bakın arkadaşlar, parçada anlatılanlar bunun tam tersi. Hatta ne diyor bakın? Zenginlik, saygınlık, ün. Bakın ün, saygınlık. Değil mi? Hiçbir değer taşımaz diyor. Dolayısıyla toplumda değer gören bir insan olmayı istemek erdemli bir kişide olabilecek bir şey değildir. Erdemli kişi kendi kendini kontrol edebilir, doğruyu seçebilir iradesiyle. İşte eylemlerinde akılcıdır, doğaldır. Tavır ve tutumlarında dengelidir, ölçülüdür arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar erdemli kişide olur. Ama toplumda değer gören bir insan olmayı istemek, bir statü sahibi olmak, üne kavuşmak gibi bir şey erdemli insandan beklenmez diyor parçada. Dolayısıyla da doğru cevabımız bu soruda da E seçeneği oluyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuz da şöyle diyor ki tüm canlılar doğal yapıları gereği acı veren şeylerden kaçar, hazza yönelir. İnsan yaşamının her aşamasında haz duygusunu temel hedef saydığına göre bu amaca ulaşabilmek için akla uygun davranmak gerekir. Her durum karşısında bir hesaplama, akılle tartıp düşünerek eylemde bulunma söz konusudur.
Parçadaki düşünceden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demişiz arkadaşlar. Dikkat, bakalım. İnsanın haz duygusunu temel alarak davranışta bulundu. Bakın tüm insanlar hazza yönelir diyor. Dolayısıyla bundan bahsediliyor mu? Kesinlikle bahsediliyor. Acıdan kaçınma ve hazza yönelmenin insanda doğuştan geldiğine, bakın doğal yapısı gereği acıdan kaçar, hazza yönelir diyor. Elbette buna değiniyor. Eylemin amaca uygunluğunun akıl ile denetlenmesi gerektiğine bakın arkadaşlar ne diyor? Akla uygun davranmanın öneminden bahsediyor. Dolayısıyla bunu da alıyor muyuz? Kesinlikle. Bir eylemin akıldan çok inanca uygun olması gerektiğine diyor. Bakın arkadaşlar burada akla uygun olması gerektiğine vurgu yapılıyor. Dolayısıyla inançtan falan bahsedilmiyor, dikkat. Rasyonel olmayan eylemlerin bireyi amacından uzaklaştırdığına bakın zaten. Rasyonel ne demekti? Akılcı demekti. Bakın bir daha hatırlatıyorum. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Rasyonelliği görüyorsanız arkadaşlar akla olan güven, her şeyi akılla temellendirme, akıl yoluyla sorgulama aklınıza gelecek. Rasyonelliği gördüğünüz yerde aklı düşüneceksiniz. Akla olan güven, akılla sorgulama, akılla temellendirme her zaman aklınıza gelecek arkadaşlar. Burada da bakın ne diyor? Akla uygun davranmak gerekir diyor. Dolayısıyla akıldan çok inanca uygunluğundan bahsediliyor mu davranışın? Hayır. Dolayısıyla da cevabımız D seçeneği olmalı elbette ki arkadaşlar. Bir diğer sorumuz da şöyle diyor ki, insan bir toplum içinde yaşar ve toplumsal ilişkiler kurar. Toplumsal ilişkiler, insanların birbirlerine verdikleri sözler, yaptıkları anlaşmalar insanın seçim yaparken ve karar verirken özgür olduğu düşüncesine dayanır. Aksi halde insanın bu gibi sosyal ilişkilerde bulunması imkansız hale gelir. Bu parçada ahlak felsefesinin hangi sorusu ele alınmıştır diyor. Bakın arkadaşlar seçeneklere bakmadan hemen bir parçaya dönelim. Ne diyor? İnsan toplum içinde yaşar, toplum içinde bir ilişkiler ağı oluşturur diyor, değil mi? İnsanların birbirlerine verdikleri sözler, yaptıkları anlaşmalar seçim yaparken ve karar verirken özgür olduğu düşüncesine dayanır. İnsan seçimlerinde, eylemlerinde, yaptıklarında özgür müdür? Bundan bahsediliyor. Aksi halde insanın bu gibi sosyal ilişkilerde bulunması imkansız hale gelir. Dolayısıyla arkadaşlar bu parçada ahlak felsefesinin hangi sorusu ele alınıyor bakalım. Evrensel ahlak yasası var mıdır? Yani herkes için geçerli olabilecek bir ahlak yasasından bahsedilebilir mi? Bundan söz edildiğini söyleyemeyiz.
Ahlaki eylemlerin bir amacı var mıdır? Ahlaki eylemlerin amacından ziyade insanların ahlaki eylemlerinde özgür olup olmadıklarından bahsedilen bir parça bu. İnsan ahlaki eylemde bulunurken özgür müdür? Kesinlikle aradığımız cevap bu. Değil mi arkadaşlar? Ne diyor? Bakın insanın özgür olduğu düşüncesine dayanır diyor bizim bu söylediklerimiz. Aksi halde insanın bu gibi ilişkiler kurması imkansız olur diyor. O zaman burada tartışılan, bahsedilen mevzu insan ahlaki eylemde bulunurken özgür müdür sorusudur. Değil mi? Sorumuzun cevabı C seçeneği olacak. Ahlaki eylemler göreceli midir? Yani kişiden kişiye farklı algılanabilir mi? Bundan bahsedilmiyor. Tüm insanların benimseyebileceği kurallardan söz edilebilir mi? Bu zaten A seçeneğindekine paralel bir ifade arkadaşlar. Bundan da bahsedemiyoruz. Biz bu parçada insanın ahlaki eylemlerinde özgür olup olmadığına yönelik bir tartışmayı görüyoruz. Cevabımız bu nedenle C seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da ödüllü sorusuyla sizleri baş başa bırakıyorum şimdi. Ödüllü sorumuzun cevabını yorumlara yazmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.